Herkese merhabalar. Ben Mert Eren Kaya. Şu anda Lise beş YouTube kanalı ve Prokoç Akademi Koçluk firmasının kurucu ortağıyım. Ee, yaklaşık üç dört yıldır da eğitim sektöründe faaliyet gösteriyoruz. Öğrencilerle beraber çalışmaktan çok keyif alıyoruz ki hala bu işi büyük bir keyifle devam ettiriyoruz. Aynı zamanda şu anda İşler Yayın Grubu'nda yönetici asistanlığı yapıyorum. Bu yolculuğa başlama hikayemiz aslında liseye dayanıyor. Lisede e, belki bileniniz vardır, Dilovası tarafında Enka Fen Lisesi'nden mezunum ben. Tabii bizim sınıfta derece potansiyeli yüksek bir sınıftı. Dolayısıyla sınava çalışırken de aslında derece yaparsam ne yaparım diye bazı sorular da kafamda dönüyordu. E, şu anki lise beşteki ve Prokoç'taki ortağım Volkan Eren'le beraber aslında sınıf arkadaşıydık biz. E, yaklaşık hazırlık sınıfından on ikiye kadar beş yıllık bir sınıf arkadaşlığımız oldu. Son sene aslında sınava çalışırken bir yandan da bu YouTube mecrasını takip ederken ya biz de mi yapsak aslında gibi sorular oldu. Ee, ikimizin de kafasında aynı fikir varmış ki finalinde o zaman neden beraber yapmıyoruz deyip e, mezun olduğumuz zaman, derece yaptığımız zaman da Lise beş YouTube kanalını kurduk. Sene iki bin yirmi idi o zamanlar, daha yeni mezun olmuştuk. Mezun olduk, sonuçta açıklandığı gibi yaklaşık Ağustos ayı civarında e, kanalı kurduk. Tabii çok büyük beklentilerle aslında kurmamıştık. Biraz daha böyle kendi halimizde makara olsun, eğlenelim ve öğrencilere biraz da faydamız dokunsun diye çıktığımız bir yolculuktu. Fakat işte şu anki noktaya geldiğimizde aktif olarak Türkiye'nin en büyük öğrenci kanallarından bir tanesiyiz. E, bu başarıya imza atmış olmaktan da büyük gurur duyuyoruz. Halihazırda şu ana kadar belki binlerce, hatta belki milyonlarca öğrenciye videolarımızı izlettirmişiz ve onlara faydamız dokunmuş diye de e, her geçen gün gurur duyuyoruz. Yani finalinde aslında beklemediğimiz bir sonuç aldık diyebiliriz. Çünkü dediğim gibi çok büyük beklentilerimiz yoktu. Ee, izleyiciler bizi sevdi, öğrencilerle beraber buluştuk, keyif aldık, güzel bir sohbet ortamı oluştu. Aslında bu şekilde dört yılı da lise beş ile beraber devirmiş olduk. Ee, sonralarında aslında lise beşin ilk yılının sonlarına doğru e, öğrencilerden bireysel koçluk talebi gelmeye başladı. Biz de bu talebi karşılamak adına ortağımla beraber koçluk yapmaya başladık. Fakat talep çok fazla artınca e, tek başımıza Volkan ve ben buna yetişememeye başladık ve bu yüzden de aslında bir ekip kurma kararı aldık. Prokoç Akademi'nin de aslında çıkış noktası bu. Yani talebi karşılayamadığımız için bireysel olarak aslında bizim gibi üniversite sınavında derece yapmış arkadaşlarımızla bir araya gelip güzel bir ekip kurduk. E, o ekibin aslında meyveleri de hala yenmeye devam ediyor. Şu anda yaklaşık elli kişilik bir ekibimiz var. elli kişilik koç kadromuzla beraber yaklaşık üç yıldır da Prokoç Akademi bünyesi altında hizmet vermeye devam ediyoruz. E, bu sektörde aynı zamanda bir yenilik yapmaya karar verdik zamanında ve e, genelde Excel, e-tablolarla beraber koçluk yapılırken biz ilk defa e, bir yazılım eşliğinde koçluk yapma fikrini ortaya attık ve o zamanlar yanlış hatırlamıyorsam pek fazla kimsede de yazılımla koçluk olayı yoktu.
E, ortağım Volkan zaten bilgisayar mühendisliği öğrencisi. Onunla beraber böyle bir projeye atıldık. Nihayetinde de e, o zamanlar yine çok kaliteli sayılabilecek bir yazılımla koçluk yapmaya başladık. Şu anda da aktif olarak gerçekten sektörde en iyi yazılımlara sahip firmalardan bir tanesi olduğumuzu da düşünüyoruz. Geliştirmeye de devam ediyoruz günden güne. E, tek bir amacımız var: öğrencilere daha faydalı olmak, analizlerini daha iyi şekilde yapmak ve bu yolda da işimizi layığıyla yerine getirmek aslında. İşler Yayın Grubu ile yolumuzun kesişmesi lise beşin aslında kuruluş yılının ilk yılının sonlarına doğru oldu. İlk yılımızın sonunda İşler Yayın Grubu ile tanıştık. Sosyal medya ekibine girdik. Ee, aslında bizim yolculuğumuzun da birazcık yön değiştirdiği tarafta o kısma tekabül ediyor. Ee, zaten aslında ilk yılımızdan şu ana kadar geçen sürede e, aslında birçok önerdiğimiz kitap İşler Yayın Grubu'na ait. Bilgi Sarmalı, Apotemisi, Çapı, aklınıza gelebilecek çoğu kaliteli yayın İşler Yayın Grubu bünyesinde yer alıyor. Biz de aslında bu oluşumun bir parçası haline geldik ilk yılımızın sonunda. Şu anda da aslında İşler'le işbirliğimizin dördüncü yılındayız. Bu süreç bize çok şey kattı. Yani aslında demin söylediğim gibi yolculuğumuzun ilk yılının sonunda tamamen belki nereye gideceğimizi şu ana kadar geldiğimiz noktada belirleyen bir e, aslında mihenk taşı oldu diyebilirim yolculuğumuz açısından. İşlerle beraber tanıştıktan sonrasında işin bu tarafını görme şansımız oldu. Çünkü biz hep bir öğrenci olarak devam ettik yolculuğumuz o zamana kadar. Hep o kitapları kullanan ve öneren taraftaydık. Fakat aslında işlere girdiğimiz zaman bu kitapların üretim aşamasını görme şansımız oldu. Yazar hocalarımızla tanıştık, koordinatörlerle tanıştık. Bu kitapların nasıl oluştuğunu, arkasında hangi fikrin yattığını, amaçlarını öğrendik. Aslında bu da bize perspektif kattı diyebilirim. Çünkü artık bir kitabı önerirken daha fazla bilgiyle ve arka plandaki e, kitaba olan hakimiyetle öneriyoruz. Bu da aslında yaptığımız işin kalitesine de yansıyor. Hem lise beş kanalındaki tavsiyelerimiz esnasında işimizi artık daha bilerek yapmaya başladık. Aynı zamanda Prokoç Akademi'de de öğrencilerimize bireysel tavsiyelerde bulunurken sadece bizim tecrübelerimiz değil, artık bilir kişilerin bu sınav konusunda uzman diyebileceğimiz yazarların, koordinatörlerin, bu sektörde çalışan A'dan Z'ye herkesin aslında fikirlerinden istifade etme şansımız oldu. Aslında baktığınız zaman yolculuğumuzun mihenk taşı diyebileceğimiz bu başlangıç geldiğimiz noktada bizi işimizi çok daha kaliteli ve bilinçli yapma e, imkan tanıdı diyebilirim. Tabii bunun yanında bir de influencer ekibimiz var. İşlerdeki influencer ekibi sayesinde aslında sizin belki birçoğunuzun görmüş olduğu lise beş ve diğer kanallarda izlemiş olduğunuz insanlarla hep beraber çalışma şansımız oldu. Aslında siz bizim kanaldan bir diğerine giderken oradaki oluşumun içerisinde yolculuğunuza devam ediyorsunuz ama arka planda biz aslında hep beraber çalışıyoruz. Onlardan çok, onların fikirlerinden istifade ettiğimiz çok oldu. Nacizane onların da bizden aldığı eminim çok şey olmuştur. Aslında böyle bir oluşumla bu sektörde Öğrencilere bireysel kanal olarak faydalı olmaktansa bir oluşum olarak faydalı olmaya karar verdik zamanında ve hala da bunu sürdürüyoruz. Şu anda sınav sektöründe izlediğiniz, takip ettiğiniz birçok influencer'ın aslında ekibimizde yer aldığını söyleyebilirim ve onların hepsiyle de güzel bir dostluğumuz, arkadaşlığımız var. Tabii ki bu işin teknik tarafının yanında bu dostluk, arkadaşlık, aile ortamı da bizim çalışma şevkimizi bir nevi arttırdı. Ee, çok daha kaliteli hizmet vermeye başladık. Fikir alışverişi yapmaya başladık. Bu da yine aslında en nihayetinde aynı sonuca varıyor. Yaptığımız işi daha bilinçli ve daha kaliteli yapmaya başladık. Serüvenin başında bahsettiğim gibi aslında daha yeni göreve geldim ama aktif olarak şu anda işlerde genel merkezde yönetici asistanlığı yapıyorum. Bunun tabii ki kattığı şeyler bambaşka oldu. Her ne kadar yeni başlamış olsam da çok kısa zamanda çok farklı şeyler gözlemleme şansım oldu. Ee, genelde şu anda genel merkezde karar merci pozisyonunda genelde bir karar verilirken ben de orada bulunuyorum. Yakın zamanda da hatta bayilerimizle birçok toplantı aldık beraber. Aslında o verilen kararların boyutunu düşündüğümüz zaman bazen işler neden bana bu kadar sorumluluk verdi, hani neye güvenerek verdi sorguluyorum ama aslında bu sorumluluğu vermeleri çok hoş. Çünkü bir üniversite öğrencisine bu kararı verme yetisini vermek, bu sorumluluğu vermek aslında gerçekten bir üniversite öğrencisinin olgunlaşabileceği en güzel ortamlardan birini oluşturuyor. Çünkü baktığınızda ODTÜ Endüstri Mühendisliği'nde okuyorum. Türkiye'nin en iyi okullarından bir tanesi. Keza orada beraber çalıştığım üniversiteli arkadaşlarım da yine Bilkent, İTÜ, Boğaziçi gibi Türkiye'nin en iyi diğer okullarında okuyan insanlar. Baktığınızda aslında sınıf arkadaşlarınızla bile kendinizi kıyasladığınız zaman nedenli bir tecrübe farkımız olduğunu, nedenli bir iş tecrübemiz olduğunu çok rahat gözlemleyebiliyoruz ki bu da aslında kendimizi bir yerde ister istemez bize özel hissettiriyor. Çünkü kendi yaşıtınız aslında sizle aynı yeri kazanmış, Türkiye'nin yine en iyi okullarında okuyan öğrencilerden bir fark yaratabiliyor olmak gerçekten büyük bir ayrıcalık ve bu ayrıcalığı bize de işler tanıdı. O yüzden de karşılıklı olarak fayda sağlamış olmaktan dolayı çok mutluluk duyuyorum. Umuyorum ki yolculuğumuzun devamında da çok daha büyük işlere imza atacağız. Çok daha büyük kararlar verme aşamalarına geleceğiz. Ki şu anda bile verdikleri sorumluluklara baktığınız zaman bize ne kadar güvendiklerini hissedebiliyorum. O yüzden de biz de bu güveni boşa çıkarmamak adına her gün daha fazla çalışıyoruz. Daha fazla emek veriyoruz ve daha faydalı olmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi umuyorum ki çok güzel işler yapacağız. Çok daha büyük kararlar verdiğimiz yerlere geleceğiz, zamanlara geleceğiz. O zamana kadar da var gücümüzle çalışmaya devam. Bütün işler ailesine, yapımda yayında emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyorum.